Merve Başkurt, evet senin de söylediğin gibi aslında doğal gaz tesisatından kaynaklı olduğu değerlendirilen bir patlama yaşandı Beylikdüzü'nde. Patlama nedeniyle binadan kopan moloz parçaları ve eşyalar etrafa yayıldı. Çevre adeta bir savaş alanına döndü diyebiliriz. Bina sakinleri apartmanı boşaltırken haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi de sevk edildi. Patlamanın ardından aslında bir yangın da çıktı. Yangın kısa sürede ekipler tarafından kontrol altına alındı ve enkaz altında aslında arama çalışmaları başlatıldı. Ekipler sokaktaki elektrik ve doğalgaz akışını da kesti. Binada çalışma başlatan itfaiye ekiplerince yaralı olarak kurtarılan 3 kişi çıkarıldı. Sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Binanın -1. katındaki kapıcı dairesinde de kapıcı apartman görevlisi olduğu düşünülen bir kişiye ulaşması üzerine çalışma yürütülüyordu. Aslında dakikalar önce apartman görevlisi olduğu düşünülen kişinin ne yazık ki cansız bedenine ulaşıldı. Ekiplerin çalışması şu dakikalarda halen devam ediyor. Hala arama çalışmaları devam ediyor. 4 dairede ciddi bir zarar olduğunu söyleyebiliriz. Binanın ön yüzü tamamen yok olmuş durumda. Şu dakikalarda hala arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Enkaz altında herhangi bir kişinin olup olmadığına yönelik çalışmalar bunlar. Bir kez daha tekrarlamakta fayda var. Beylikdüzü'nde doğal gaz kaynaklı olduğu düşünülen bir patlama meydana geldi ve bu patlamada 3 kişi yaralı olarak kurtarılırken bir kişi de maalesef hayatını kaybetmiş oldu. Şu dakikalarda ekiplerin enkaz altında, enkaz diyebiliriz çünkü adeta dediğim gibi 4 daire zarar gördü. Etraf molozlarla, moloz yığınlarıyla dolu bir vaziyette. Bu sebeple enkaz altında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.
Teşekkürler. TVNET muhabiri Sevda Sarıkaya detayları aktardı. Tekrar edelim. Sabah saatlerinde 7.30 sularında İstanbul Beylikdüzü'nde Adnan Kahveci Mahallesi Konak Caddesi Topçu Sokak'taki 14 katlı bir apartmanın giriş katındaki dairede meydana geldi bu patlama. Doğalgaz kaynaklı olduğu ifade ediliyor. İlk yapılan açıklamaya göre tabii ki ekipler detaylı çalışmalarını yapacaklardır. Bu patlamaya neyin sebep olduğu yönünde ama belirttiğimiz gibi ilk paylaşılan bilgiler doğalgaz patlaması yönünde olduğu ifade edilmişti. Bir kişi hayatını kaybetti bu patlamada, 3 kişi de yaralandı. Yaralananların durumunun hafif olduğu ifade edildi. Olay yerinde müdahalesi yapılan yaralılar ardından hastaneye sevk edildi. Bina çevresinde geniş güvenlik önlemi alınmış durumda. Patlamanın hemen akabinde bina sakinleri apartmanı tahliye etmişlerdi ve hemen bölgeye Polis, itfaiye ve sağlık ekibi çağrılmıştı. Belirttiğimiz gibi binanın çevresinde güvenlik şeridi de oluşturulmuş durumda. Hasarın büyük olduğunu ifade edelim. Hem patlamanın meydana geldiği dairede hem de o daireye yakın 3-4 dairede hasar mevcut. Patlamanın gerçekleştiği daireden fırlayan moloz parçaları da sokağa yayılmış durumda. Valilikten yapılan bir açıklama vardı. Bir kişinin hayatını kaybettiği, 3 kişinin yaralandığını ifade etti, teyit etti valilikte. Yaralı şahısların hayati tehlikesi bulunmamaktadır. Konuyla ilgili başlatılan tahkikatsa devam ediyor açıklaması yapıldı. Bu da İstanbul Valiliğinden yapılan yazılı açıklamaydı.